Herkese selamlar. Aslında daha öncesinde bu konuyla ilgili bir video paylaşmıştım. Hemen sıcağı sıcağına videonun başında o videoyu da şöyle paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü okumakla ilgili ayrıntılı bir video çekmiştim. Ama ben bu videoyu çektiğimde henüz formasyon kaldırılmamıştı. Yerine tezsiz yüksek lisans gelmemişti. Onun dışında bazı değişiklikler oldu bu süreçte. O video biraz güncel dışı olduğu için ve şimdi tercih döneminden dolayı öğrenci arkadaşlar da YouTube'da kendi istedikleri bölümleri aratarak o bölümler hakkında bilgi edinmeye çalışıyorlar. Ve benim videomu da özellikle son iki haftada üniversite sınavı belli olduktan sonra birçok öğrenci arkadaş, birçok üniversite adayı arkadaş, üniversite öğrencisi adayı arkadaş izlemiş. Birçok e, soru geldi, birçok yorum yapıldı. Hepsine dönmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bazılarına bildirim gelmediği için geç görüyorum. iki üç gün gecikmeli dönüyorum ama mutlaka bütün sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum bilgim dahilinde. E, İnternette birçok bilgi var. Biraz bilgi kirliliği olan bir ortam, internet ortamı bildiğiniz üzere. O yüzden ben ekstra bir video çekerek çok sorulan ve benim sürekli cevap verdiğim sorulara video yoluyla da cevap vermek istedim. Nedir bunlar? Arkadaşlar öncelikle şu formasyon durumunu netleştireyim. Formasyon yakın zamanda kaldırıldı. Yani formasyon kaldırıldı demek şu demek değil. Yerine başka bir sistem geldi ve öğretmen olabilmenizin önünde bir engel yok. Yine öğretmen olabilirsiniz bölüm okuduğunuz takdirde. Formasyon sertifikası yerine artık öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programı adı verilen bir programa dahil olacaksınız ve buradan mezun olduktan sonra artık formasyon yerine bu tezsiz yüksek lisans e, sertifikasıyla diyelim ya da diplomasıyla siz öğretmen olabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu çok önemli. Formasyon yerine gelen sistem sizin öğretmen olmanızın yolunu yine açmış durumda. Herhangi bir öğretmen olamama, devlette çalışamama gibi bir durum söz konusu değil. En çok gelen soru bu. Öncelikle bunu bir netleştirelim. Peki bu sistem nasıl işleyecek? Bu sistem bir Ocak iki bin yirmi bir itibarıyla e, alınacak programa ve bu şekilde bir başlangıç yapılacak. Yani bu yılın sonuna kadar formasyon eğitimi sebebiyle, nedeniyle e, sertifika almış arkadaşlar E, yine bu sertifikalarını kullanabilecek. Yani herhangi bir hak kaybı iki bin yirminin sonuna kadar alınan formasyon sertifikalarında yok. O yüzden hani bu konuyu bir netleştirelim. Peki ne farkı oldu? Neden formasyon kalktı? Neden bu sistem geldi? Şimdi formasyon mezun olduktan hemen sonra alabildiğiniz ya da mezun olmaya yakın dördüncü sınıfta okurken aldığınız bir sertifika programıydı. Ama şu an bu tezsiz yüksek lisans programı anladığım kadarıyla daha çok detaylı bilgi de verilmedi. Talim Terbiye Kurulu Başkanı bunun açıklamasını yaptı ama bizim anladığımız kadarıyla tezsiz yüksek lisans e, işi sizin atandıktan sonra yapacağınız bir iş. Yani öğretmen olmaya hak kazandınız, K P S S'ye girip yeterli puanı aldınız. Bu sefer devlet size bu tezsiz yüksek lisans programıyla işte bu formasyon eğitiminizi tamamlamanız gerektiğini söyleyecek ve siz bu şekilde bu eğitimi tamamlayacaksınız. Onun dışında hep gelen sorulardan biri. Hocam edebiyat okuyup Türkçe öğretmeni olabilir miyiz? Edebiyat okuduktan sonra Türkçe öğretmeni olarak atanabilir miyiz devlette? Önemli olan nokta bu. Arkadaşlar devlet sizi mezun olduğunuz branşa göre atar. Yani mezuniyetiniz nedir? Türk Dili ve Edebiyatı. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliğinden atanabilirsiniz. Mezuniyetiniz Türkçe öğretmenliği ise Türkçe öğretmenliğinden atanabilirsiniz. Bunu niye söylüyorum? Çünkü Türkçenin e, atamaları, bunu niye söylüyorum? Çünkü Türkçenin atamaları yüksek. En son atamayı söyleyeyim. Ben bir önceki videonun altında da bazı arkadaşlara link olarak iletmiştim. Son atamanın kontenjanlarını atmıştım. E, bu videonun altına da açıklamaları eklerim. Oradan da kendiniz görebilirsiniz. Türkçenin son atamada aldığı kontenjan bin üç yüz. bin üç yüz. Ama edebiyatın üç yüz kırk dört. İşte coğrafyanın sanırım yüz altmış sekiz, tarihin iki yüz bir gibi bir şeydi. Sayılarda ufak yanılmalar olabilir arkadaşlar. Baktım videoyu çekmeden önce ama e, insanlık hali e, sayılarda ufak tefek hatalar olabilir ama yüz küsür, iki yüz küsür, üç yüz küsür. Tarih, coğrafya, edebiyat. E, Türkçe'ye geliyoruz bin üç yüz. E, doğal olarak arkadaşlar Türkçe öğretmenliğinden atanma şansınız yüksek olduğu için bu kafa karışıklığı, edebiyat mı okuyayım, Türkçe mi okuyayım? Özellikle de puanı yüksek arkadaşlar eğitim fakültesine yani öğretmenliğe direkt olarak yerleşebilecek arkadaşların kafasında bu ikilem var. Arkadaşlar puanı iyi olan Türkçe öğretmenliğini tutturabilecek arkadaşlara bir Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olarak atanmış, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda altıncı yılını çalışıyor olan bir edebiyat öğretmeni olarak benim tavsiyem kesinlikle Türkçe öğretmenliğini seçmeleri yönünde olur. Bunu açık açık söyleyeyim. Çünkü atanma ihtimaliniz yüksek. Edebiyatın mezun sayısı çok fazla. Yani yılda elli bin, altmış bin belki mezun veren bir bölümden bahsediyoruz. İkinci öğretimi var, uzaktan eğitimi var, açık öğretimi var. Yani açık öğretimde bile olan bir bölümden bahsediyoruz. O kadar fazla mezun var ki sınava her sene otuz kırk bin dolaylarında, hatta bir ara elli bine yakın e, edebiyat öğretmeni adayı K P S S'ye müracaat etti ve girdi. Atamalarsa arkadaşlar üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, yani yirmi bin atamada edebiyata verilen kontenjan bu arkadaşlar. Bunun bilincinde tercih yapın.
Ee, okul soranlar oluyor. Yani ben İstanbul'daki okulların birçoğuna hakimim. Ee, akademik e, kadrolarını biliyorum. E, çok değerli hocalarım da var bu okullarda. E, o yüzden mümkün olduğu kadar bildiklerim üzerinden yorum yapmaya çalışıyorum ama birçok Anadolu Üniversitesi hakkında bilgi isteniyor. Akademik kadrolarını çok bilmediğim için sadece genel bilgilerimi paylaşabiliyorum. Onu da belirtmiş olayım. Yani son olarak da şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, Türk Dili ve Edebiyatı ayrı bir bölüm. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği ayrı bir bölüm. Türkçe öğretmenliği ayrı bir bölüm. Peki Türk Dili ve Edebiyatı ile öğretmenliği arasında ne fark var? Türk Dili ve Edebiyatı Fen Edebiyat Fakültesinde bulunan bir bölümdür. Ve sizin o bölümü okuduğunuz zaman sonrasında formasyon veya işte yeni adıyla artık değiştirilmiş şekliyle öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programını bitirerek öğretmen olmaya, devlette atanmaya hak kazanmanız lazım. Ama direkt olarak öğretmenlik okursanız, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği veya Türkçe öğretmenliği şeklinde okursanız o zaman arkadaşlar ekstra bir formasyon ya da tezsiz yüksek lisans programı gibi şeyleri bitirmenize, bu sertifikaları almanıza gerek yok. Bu öğretmenlik ibaresi olan, sonunda öğretmenlik ifadesi olan bölümler eğitim fakülteleridir ve puanları daha yüksektir. O yüzden arkadaşlar puanınız yüksekse direkt olarak öğretmenlik tutturabiliyorsanız tercihinizi öğretmenlikten yana kullanmanız sonrasında rahat etmeniz açısından sizin için daha faydalı olur. Onu da söylemiş olayım. O videomda, yani bundan önce paylaştığım videomda bölümdeki derslerle alakalı da bilgi vermeye çalıştım. Yani oradan tamam diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece bu sürekli sorulan ve öğrencilerin aklını çok karıştıran sorulara cevap vermek istedim. Bir de hadi son olarak aklıma geldikçe son son ekliyorum ama son olarak şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar devlet sizi mezun olduğunuz branştan atar. Türkçe ise Türkçe, edebiyatsa edebiyat, tarihse tarih. Yani bunda bir anlaşalım. Burası çok net. Ama özelde çalışmak istiyorum. K P S S'den başarılı olamadınız. Çalışamadınız, hazırlama, hazırlanamadınız. İstediğiniz gibi olmadı. Ve döndünüz, dediniz ki ben özel sektörde herhangi bir özel kurumda çalışmak istiyorum. Edebiyat mezunusunuz. Türkçe öğretmeni olarak da o özel kurum sizi alabilir arkadaşlar. Yani o özel kurumda Türkçe öğretmenliği yapabilirsiniz. Hocam özelde çalışmak için formasyona gerek var mı? Arkadaşlar böyle bir zorunluluk yok özel sektörde. Ama formasyonunuz olduğu vakit o özel okul sizi daha öncelikli olarak tercih eder. Yani o sizin C V'nizde, o sizin işte o iş geçmişinizde sizin için bir altın bileziktir. Sizin için önemli bir artıdır. O yüzden tercih sebebi olmak istiyorsanız bu formasyon eğitimini e, almanız sizin yararınıza olacaktır. Onu da söylemiş olayım. Atandınız, öğretmen oldunuz, artık devlette öğretmensiniz. Ama branşınızdan memnun değilsiniz. Edebiyatçısınız misal.
Türkçe'ye geçmek istiyorsunuz. Böyle bir hak var arkadaşlar ama bu artık atandıktan sonra olan bir şey. Yani atanana kadar devlet sizi sadece mezun olduğunuz branşa göre yerleştirir. Atandıktan sonra sosyal bilgiler öğretmenliğinden tarihe, coğrafyaya ya da tarihten, coğrafyadan sosyal bilgilere, edebiyattan Türkçe'ye, Türkçeden edebiyata çeşitli koşulları sağlamanız şartıyla geçiş yapabilirsiniz. Ama tabii ki önce atanmanız gerekiyor kendi branşınızdan. Bunları da söylemiş olayım. Benim aklıma gelenler bunlar. O videoda mümkün olduğu kadar açıklayıcı bunları anlatmaya çalıştım. Ama ister istemez o video birkaç ay önce çekildiği için, formasyon durumu belli olmadan önce çekildiği için formasyonla alakalı söylediklerimde değişiklikler oldu. Ben tabii o videonun da sabitlediğim yorumunda Milli Eğitim'in bir çalışması olduğunu ve bu sistemi değiştireceklerini ama tamamen kaldırılmayacağını, yerine başka bir sistemin geleceğini arkadaşlar ben söylemiştim zaten. Ve çok kısa zaman sonra da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından böyle bir açıklama yapıldı. Yani süreci takip edenler zaten bunları biliyor. Ama arkadaşlar biraz bilgi kirliliği var. O yüzden ben mümkün olduğu kadar açıklayıcı olarak size bunları ifade etmek istedim. Yine sorusu olan arkadaşlar varsa bana yazabilir, yorumlarda belirtebilir. Ben herkesi aydınlatmaya çalışırım. Şu süreçte salgın devam ettiği için okullara giderek rehberlik servislerinden bu konuda yardım isteme, rehberlikten faydalanma durumu biraz daha kısıtlı, biraz daha sıkıntılı olduğu için ben bu tarz videolara, bu tarz içeriklere çok önem veriyorum. Doğru bilgiye ulaşmak biraz günümüzde zor arkadaşlar ama ben mümkün olduğu kadar size açıklayıcı olmaya çalıştım. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben edebiyat bölümüyle alakalı da içerikler paylaşmaya devam edeceğim. Kanalı takip etmek, videolardan haberdar olmak isterseniz de abone olarak, bildirimlerinizi açarak bana destek verebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Bu tercih sürecinde umarım hakkınızda hayırlısı olur. Herkesin gönlündeki bölüm ve gönlündeki meslek olur diyorum. Umarım hepiniz için en güzeli olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.